Evet arkadaşlar, integral 9. videosuna hoş geldiniz. Bugün kısmi integrasyon yöntemini göstereceğiz. Bir izleyelim arkadaşlar. İntegralin içerisinde iki tane fonksiyonumuz var. Fx, gx, dx. Şimdiye kadar fx'e u deyip türevi gx, dx deyip bu ifadeyi değişkeni değiştirme yöntemleriyle çözmüştük. Eğer fx'in türevi gx'i, gx'in türevi fx'i vermiyor ise değişken değiştirme yöntemiyle bunu ne yapamayız? Çözemeyiz. O zaman bu fonksiyonlardan herhangi bir tanesini arkadaşlar fx'e u diyeceğiz. Diğerine de gx dx'e de dv diyeceğiz. Ve şurada gözükmüyor. U çarpı v eksi integral v çarpı du formülünden bu ifademizi çözeceğiz arkadaşlar. Ve hocam bu fonksiyonlardan hangisine u diyeceğiz diye bir soru sorduğunuz zaman ÖSYM'nin kabul ettiği ama ileri matematiğin kabul etmediği bir olay. Ama siz şu anda ÖSYM'nin kabul ettiği sistemi size anlatmak istiyorum. Yoksa bunların daha derin mantıkları var. Logaritma fonksiyonları, ters arklar, polinom, trigonometri ve üstel fonksiyonlar. Yani LAPTÜ dediğimiz klasik yıllardır ebelerimizin, dedelerimizin, anneannelerimizin duyduğu böyle bir tabir var. Yani bu sıralamaya göre değerlendireceğiz arkadaşlar. Bu sıralamadaki öncelik sırası bizim için önemli. Yani logaritma 1 numara, ters trigonometri 2, poli 3, tri 4, üstel 5. Bu 1, 2, 3, 4, 5 sıralamasında hangisi önce ise ona u diyeceğiz. Şimdi sorularımızın üzerinde göreceğiz arkadaşlar. İntegralin değeri nedir diye sormuş. Arkadaşlar x polinomdur 3 numara, sin x trigonometridir 4 numara. Polinom daha önde olduğu için LAPTÜ'de x gördüğümüz yere u diyoruz. Sin x çarpı dx gördüğüm yere de dv diyorum. Dv. Evet. Türevini aldığım zaman her iki tarafın dx eşittir ne olacak? Du olacak. İntegralini alsana sen buradaki ifadenin sin x'in integrali nedir? Eksi cos x. Dv'nin integrali de v'dir arkadaşlar. İntegral neydi? Kısmi integrasyon u çarpı v eksi integral v çarpı du'ya eşitti. Doğru mu? U'muz kaç? X. V'miz kaç? Eksi cos x attı. Cos x eksi integral v, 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 v nedir arkadaşlar? Eksi cos x, o eksiği ne yapar? Artı yapar. Çarpı du. Neredesin sen du? Dx. Okey. Hocam buradan eksi x çarpı cos x. Cos x'in integral değeri nedir arkadaşlar? Cos x'in integral değeri eksi sin x'e eşittir diyeceğim, kandıracağım. Normal sin x değil mi? Direkt artı olarak eşittir. Türevi eksiydi.
Okey. Arkadaşlar bunların bir de pratik kuralı var. Pratik kuralı var. 34-35 dediğimiz, İstanbul, İzmir dediğimiz bir pratik kuralı var. İlerleyen zamanlarda onu da göstereceğiz inşallah. O zaman geldi arkadaşlar. <laughs> Göstermemiz lazım. Şu anda o ilerleyen zaman geldi. Burada da göstereceğim. Hatta göstereyim. Tamam. Şu hemen geri dönüyorum soruya. Geri dönüyorum. Gösteriyorum. İkinci yol. Şimdi arkadaşlar 3, 4 İstanbul, İzmir. Aklınız oradan kalsın. 34, 35. Yani polinom trigonometri, poli, tri ya da poli üstel. Seni gidi gidi gidi. O zaman soruların içerisinde bunlar olursa ne yapıyormuşuz? Arkadaşlar soruların içerisinde bunlar olursa polinomu buraya, trigonometriyi sin x'i buraya atıyorum. Şimdi polinom daha önce olduğu için arkadaşlar bunun türevini alıyorum. Bunlar türevi alınacak ifadeler. Bu kısmında integralini alıyorum. X'in türevi nedir? 1. Bitti. Artı eksi diye yazıyoruz. Artı eksi artı eksi diye gidecekti. Artı eksi. 1'in türevi 0'dır gitti. Sin x'in integralini alır mısın bana? Eksi cos x mi? Çok güzel. Eksi cos x'in integrali nedir arkadaşlar? Eksi sin x'tir. Burası bir kademe daha fazla oluyor arkadaşlar. Ondan sonra şöyle bir çapraz çarpım yapıyoruz. X ile eksi cos x'e, eksi 1 ile eksi sin x'e. X ile eksi cos x'i çarptığımız zaman eksi x çarpı cos x olacak. Eksi 1 ile eksi'yi çarptığımız zaman artı sin x olacak. Artı c diyeceğiz benim akıllı öğrencilerim. Tamam mıyız? Hemen ikinci sorumuzda aynısını uygulayalım. Hocam burası da 3'e 5 İzmir. Yani polinom ve üstel fonksiyon. O zaman x eksi 1'in türevi alınacak. E üzeri x'in integrali alınacak değil mi? Buradan türevi, buradan da integral alınacak. X eksi 1'in türevi 1 bitti. E üzeri x'in integrali e üzeri x. Bunun bir daha almamız lazım. E üzeri x. Bu ilk grup artıydı. İkinci grup ne olacak? Türevin aldığımız kısımda eksi olacak. Daha sonra da hocam buradan ne yapacağız? Çapraz çarpımı yapacağız. Bununla bunu, bununla bunu çarptığımız zaman e üzeri x parantezinde buradan x eksi 1 gelecek. Buradan da eksi 1 gelecek. Artı c diyeceğiz. Dolayısıyla e üzeri x çarpanında x eksi 2 artı c bizim bu ifademizin sonucu olacak. Arkadaşlar ln x dx'in integral değerine ben x ln x eksi x artı c dedim. İşte bunun asıl ispatı kısmiden çıkıyor. Bir görelim. Hocam hani bunun yanında başka bir fonksiyon yok. Yok. Tek fonksiyon. Yani şöyle diyeceğiz. Ln x'e buradan u diyeceğim. Doğru mu? Logaritma fonksiyonu zaten bir numara. Dx'e de dv diyeceğim. Hemen türevini aldığım zaman bu ifadenin 1 bölü x çarpı dx deyip diferansiyele dönüştürüyorum. Dx eşittir dv ifadesinin de integralini alırsam x eşittir kaç olacak ve şu aralar kırmızı sevmiyorum. İntegrale gitmiyor gibi geliyor bana.
Uf, neyse. U çarpı V eksi integral V D U U U U U neydi? Ln x'ti. V gördüğüm yere x yazıyorum. Eksi V gördüğüm yere x yazdım. Du dx bölü x'tir. Tamam mıyız arkadaşlar? X'ler birbirine götürdü. Burası x çarpı ln x eksi dx'in integral değeri eksi x'tir artı c ifadesi olacak. İşte ispatı x ln x eksi x artı c'ymiş arkadaşlar. İntegralin değerini bulunuz demiş. Arc tanjant x dx. Laptü sıralamasında arc ikinci sıradaydı arkadaşlar. Doğru mu? Biz burada arc tanjant x'e u der. Dx'e de dv dersem. Türevini aldığımız zaman arc tanjant x'in türevi 1 bölü neydi arkadaşlar? 1 artı x kare çarpı dx eşittir du mudur? Dx eşittir dv'nin integral değeri neye eşit olacak? X eşittir v'ye eşit olacak. İntegralin içerisinde ben arctanjant x pardon sakin olalım. Arkadaşlar zor durumdayım. Zor durumdayım. İdare edin lütfen. Formülümüz neydi? U çarpı V eksi V çarpı du. Arkadaşlar stüdyoya bir giriyorum. Tamam mı? Allah ne verdiyse. Ne kadar anlatabilirsem. Yoksa giremiyorum. Zaman çok dar. Sınav zamanı. Ekstra öğrencilerimiz de var. Farklı çalışmalarımız da var. Aynı zamanda size bu videolarda yetiştirmeye çalışıyorum. Kafa yani 1 milyon. U çarpı V eksi V çarpı du ifadesi. U gördüğümüz yere arctanjant x yazıyoruz. Evet. Arctanjant x. V gördüğümüz yere de x yazıyoruz. Aras bugün isyanlardaydı. Benim bir küçük oğlum var arkadaşlar. 5 yaşında. 5 değil. Çocuk 4 yaşında bu arada. 5 nereden oldu? 4'ü doldurdu işte 5'ten gün aldı falan. İşte matematiksel hesap 4 yaşında. Artık isyan ediyor. Sürekli ben kayıttayım işte akşamları kayıttayım. Baba yine mi kayıttasın diyor. Evet diyorum yavrucuğum bak şeylerin, abilerinin, ablalarının şu anda sınavları çok yaklaştı. Onların özellikle integrale çok ciddi anlamda ihtiyaçları var ve ben bunları anlatmak zorundayım diyorum. Tamam diyor. Gerçekten çok akıllı bir çocuk babası gibi. Şimdi du dediğimiz zaman arkadaşlar dx bölü 1 artı x kare olacak. Doğru mu? Şimdi öğretmenim burada ne yapacağız? Burada arkadaşlar şu ifadenin içerisinde x dx bölü 1 artı x karede 1 artı x kare gördüğüm yere u. Tekrar bir değişken değiştirme yapar. 2x dx eşittir. Hocam buraya u demesek kafamız karışıyor. Kafan hiç karışmasın. Tekrar u de. U mu bitiyor?
U bir değişken değil mi? Evet. X de bir değişken. Geçenlerde yine bir öğrencimizin hocam X hani Ahmet'in yaşıydı dedi. Arkadaşlar X bir bilinmeyendir. Bugün Ahmet'in yaşı olur. Yarın 2 kilogramlık bir elmanın ölçüsünü ifade eder. U değişken değiştirme. Burayı halletti, çözdü. Sıra buraya geldi. Başka bir U dedik. 2x dx eşittir du. Hemen şu ifadeyi şurada halledelim. X dx demiş. X dx du bölü 2 olacak. O 1 bölü 2'yi dışarı at. Bölü 1 artı x kareye u de 1 bölü 2 ln u. U gördüğün yere de 1 artı x kare yaz. Yani sonuç itibariyle. Arkadaşım fazla dağıtmayalım olayı. Şöyle yapalım. Arctanjant x çarpı x. Değil mi? Eksi, eksi, şurada çünkü eksi var. Canı var. 1 bölü 2 ln 1 artı x kare artı c. Bizim bu ifademizin integral değerini oluşturacak. İntegral 2x çarpı 2 üzeri x dx integralinin değerini bulunuz diye bize bir soru sormuş arkadaşlar. Biz bu soruyu nasıl cevaplayacağız? Hocam burada bir poli var. Burada da bir üstel var. Değil mi? Üstel fonksiyon var. Yani kısaca burası 3 numara, burası kaç numara? 5 numara. Hemen, hemen, hemen 35 İzmir aklıma geldi. Hiç uğraşmayayım hocam. Hemen oradan yapıvereyim. Türevine diyelim. 2x'in türevini al. 2 knockout bitti. Artı eksiği koy. İntegralini alayım. Neyin hocam? 2 üzeri x'in. 2 üzeri x'in bir integralini almanı rica edeceğim. 2 üzeri x bölü ln 2. Doğru mu? Öğretmenim 2 üzeri x bölü ln 2'nin bir daha integral değerini aldığın zaman 2 üzeri x bölü ln 2'nin neyi olacaktır? Karesi olacaktır. Çünkü 1 bölü ln 2 daha gelecek. Daha sonra hocam biz burayı çapraz çarpıyoruz ve ifadenin sonucunu buluyoruz arkadaşlar. Neymiş ifade? 2x çarpı 2 üzeri x bölü ln 2 eksi 2 çarpı 2 üzeri x bölü ln 2'nin neyi arkadaşlar? Karesi artı c diyebiliriz. İntegralinin değeri nedir diye sormuş. 4x çarpı ln x dx integralinin değerini bulunuz diye soralım. Arkadaşlar limitlerde geçen bir arkadaşınız not düşmüş. Yani mutlak değerin içerisindeymiş. Sağdan soldan birisi eksi 2, birisi artı 2 çıkıyor. Yani mutlak değerin içerisinde eksi 2 çıksa da artı 2 olacak ya. Ben ona sağdan soldan yok demişim. Ben ne yapayım? Ne yapayım ya? Ben bilmiyor muyum sanki onu? Gördün mü işte? 4x çarpı ln x. Arkadaşlar 4x polinom fonksiyonudur. 3 numara ln x logaritmiktir 1 numara. 31 Hatay. Bunda yok öyle bir Hatay'la ilgili bir problemimiz yok arkadaşlar. Bu arada Hataylı arkadaşlarımıza da selam.
İntegralin değerini bulunuz demiş. 4x yemekleriniz mükemmel sizin var ya. Harika. Harika bir mutfağı var arkadaşlar Hatay'ın. 4x ifadesi dilime vurdu artık. Dilime. Hocam siz ne güzel anlatıyorsunuz diyordunuz. Bundan sonra böyle arkadaşlar. Bundan sonra böyle. 4x'e u diyeceğiz. Hadi oradan. Hadi oradan. Laptü ne diyordu bize? Laptü'de logaritme, logaritmik, logaritmik farklıydı. Logaritma fonksiyonu bir numarada arkadaşlar. Bir numarada olduğu için biz ln x'e önce olduğu için ln x'e u diyeceğiz. Doğru mu? Hocam 4x çarpı dx'e ne diyeceğiz? Dv diyeceğiz. Türevini alalım. 1 bölü x çarpı dx o da eşittir du. Hey, integralini alsana buradaki ifadenin. 4 çarpı x kare bölü 2 eşittir. Dv'nin integral değerinde ne olacak arkadaşlar? V olacak. Hocam formülümüz u çarpı v eksi integral v çarpı du muydu? U'muz ne? U'muz nerede? Ln x. Harika. V'miz ne arkadaşlar? 4x kare bölü 2. Eksi, eksi. İntegral v çarpı du. V dediğimiz ifade 4x kare bölü 2 çarpı du dediğimiz ifade dx bölü x. Okey. Son hamleyi yapıyorum arkadaşlar. Umarım doğru yapmışımdır. Kafa falan gitti artık. Şimdi buradan 4 bölü 2, 2x kare çarpı ln x eksi 4 bölü 2, 2 x. Atsana 2, x kaldı. O da x kare bölü 2 midir? Artı c. İkiler gitti. O zaman son durumu da yazayım da daha sonra hocam cevap ne falan diye soruyorsunuz. 2x kare ln x eksi eksi x kare artı c olacaktır arkadaşlar. Tamam mıyız? Nasıl arkadaşlar, kitaplarımızı beğendiniz değil mi? Yani diğer konularımızı da çözüyorsunuz. Evet. Kitabı almayan arkadaşlarınıza da kitabımızın ne kadar kaliteli olduğunu, kitabımızın ne kadar farklı olduğunu da anlatmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Çünkü ben bu kitaptan istesem 4-5 tane daha kitap çıkartırım bu kitabın içerisindeki sorulardan. Hiç arka arkaya aynı sorular yok. Her sorunun farklı bir mantığı var. Her soruyu farklı bir şekilde değerlendirdik ve hepsi sizi amacınıza ulaştıracak sorular arkadaşlar. Hedefe ulaştıracak sorular. ÖSYM dışında hiçbir sorumuz yok. Tamamen hepsi ÖSYM'nin içerisinde ve hepsi de beklediğimiz soru tipleri. Lütfen tekrar tekrar dinleyin beni. Bu sorumuzu bu şekilde açalım arkadaşlar. İntegralin değeri nedir diye sormuş. Polinom arkadaşlar 3'e 5 İzmir. Hemen hemen hemen. Bu yeşil de fena değil ama değil mi? Sevenler var mı? Var var. Türev.
Arkadaşlar polinomun türevini alacağız. X küp eksi 1 türevini al 3x kare türevini al 6x türevini al 6 0 olasıya kadar alıyoruz. İlk grup artı eksi artı eksi diyoruz. Hemen integralini alalım arkadaşlar e üzeri x'in. E üzeri x'in istediğin kadar integralini al. Hep e üzeri x'tir. O yüzden de ben çok seviyorum e üzeri x'in integral değerini. Hep alıyorsun alıyorsun. Kendisi çıkıyor. Seni yormuyor. Hemen yandan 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 çarpıyoruz burayı. E üzeri x hepsinde olacağı için e üzeri x parantezine alıyorum ben ifadeyi. X küp eksi 1 eksi 3x kare artı 6x eksi 6 artı c'dir. Tekrar son halini bir düzenleyelim. E üzeri x çarpanında x küp eksi 3x kare artı 6x. Doğru mu? Eksi 6 eksi 1 daha kaç yapar? Eksi 7 yapar. Artı ne diyeceğiz? C diyeceğiz arkadaşlar. Evet. 8. sorumuza bakalım arkadaşlar. 2x artı 1 e üzeri x. Bu da arkadaşlar bak bir polinom. Buna da biz ne diyeceğiz? Bir üstel fonksiyon diyeceğiz. Doğru mu? Yani 3 numaraya 5 numara. İyice kavrayın diye arkadaşlar yapıyorum. Türev, integral. Türevi 2x artı 1'in türevini alacağız. 2. İntegralini aldığımız zaman arkadaşlar neyin? 2, e üzeri 2x'in. Bu arada artı ve eksiyi asla unutmayın arkadaşlar. Hemen integralini aldığımız zaman e üzeri 2x bölü 2 gelecek. Bir daha integralini alıyorum. E üzeri 2x bölü 1, 1 bölü 2 daha gelecek. 4 yapacak. Hemen arkadaşlar çarpıyorum. E üzeri 2x çarpanını aldığım zaman ifadeyi 2x artı 1 bölü 2 eksi bunlar birbirini götürecek. 1 bölü 2 kalacak. Doğru mu? Çarpıldı 2 kaldı. Yukarıdaki ifadeye baktığımız zaman e üzeri 2x çarpanında eksi 1 artı 1 gitti. 2'ler birbirini götürdü. X kaldı artı c. E üzeri 2x çarpı x artı c bizim ifademizin sonucunu verecek. İntegralin değerini bulunuz demiş. Arkadaşlar yine şöyle bir mantıkla ifade edelim. 4x küp diyelim bu sefer. E üzeri eksi 2x diyelim. Yine hocam İzmir dediğimiz polinom ve üstel fonksiyon yok mu? Bu sadece farklı bir gösterim tarzı. Hemen biz türevini alacağız hocam. Yine neyin? 4x küpün türevini alacağız. 12x kare 24x 24 0. İlk grup artı eksi artı eksi. İntegralini alacağız buradaki ifadenin arkadaşlar. Neyin? E üzeri eksi 2x'in integral değerini alacağız. Eksi 2x'in integral değerini aldığımız zaman eksi 2 bölüm olarak geçecek. Doğru mu arkadaşlar? Eksi e üzeri eksi 2x bölü 2.
Bunun bir daha integralini alalım hocam. Bir daha integralinde tekrar bir eksi geleceği için burası tekrar artı olacak. E üzeri eksi 2x bölü 4 ve bir daha integral değerini aldığımız zaman hocam yine bu sefer eksi gelecek. Eksi e üzeri eksi 2x bölü 8 olacak. Bir daha artı e üzeri eksi 2x bölü 16. Fazla bir işlem. Değil mi? İşlemler fazla. ÖSYM'de böyle bir soru çıkar mı? Çıkmaz arkadaşlar. Ben sana birazcık şöyle biraz önce hocam dedin ya sen hani ÖSYM'de hepsi çıkıyordu var ya dediğimi de unutmuyorum ha. E üzeri eksi 2x. Yani bu tarzda çıkardı. Örneğin şu 2, ilk 2 kalır, burada 3 kalır gibi yani. Anladın demek istedim. Sen biraz işlem yap, pratiğin gelişsin. Step adama. E üzeri eksi 2x parantezinde eksi 1 bölü 2 ile 4x küpü çarparsak eksi 2x küp yapar. Çarp 1 bölü 4 ile eksi 3x kare. Eksi 1 bölü 8 ile çarpsana. Eksi 3x. 1 bölü 16 ile çarpsana. Eksi 8'e böldüğümüz zaman 3 bölü 2 yapar arkadaşlar. Artı c'yi ne yapacağız? Sorumuzun sonuna koyacağız. İntegralin değerini bulunuz diye sormuş. Arkadaşlar 3 numara, 5 numara. Hemen mavimi alayım ben. Mavimi alayım. Türev diyeyim. Buraya da integral diyeyim arkadaşlar. X küp yazayım hemen. X küp artı 3x, buraya da e üzeri x diyeyim. Türevini aldığımız zaman 3x kare artı 3 müdür? O da 6x midir? Al 6. İntegralini alalım arkadaşlar. Ne olacak integrali bunun? E üzeri x, e üzeri x, e üzeri x, e üzeri x. Çapraz çarpımı yapacağız. Yalnız yukarıdaki ifadeyi ne yapacağız? Unutmayalım. Artı, eksi, artı, eksi. E üzeri x parantezini alacak olursak e üzeri x ile buraya çarptığımız zaman x küp artı 3x. Doğru mu? X küp artı 3x. Eksi 3x kare artı 3 artı 6x eksi 6 artı c. Buradan da e üzeri x çarpanında x küp. Eksi 3x kare. 3x 6x daha kaç yapar? 9x yapar. Doğru mu? Eksi 6 3 daha kaç yapacak? Eksi 3 yapıp artı c'yi koyacağız arkadaşlar. Okey. İntegralin değerini bulunuz diye sormuş. 4x çarpı sin 2x dx. Bu sefer arkadaşlar ne var? 3 ve 4. Yani İstanbul dediğimiz 34 trigonometri ve polinom var. Hemen türevini alacağız. 4x'in türevini al 4 artı eksi diyeceğiz. İntegralini alalım sin 2x'in.
İntegral neydi sinüste? Bir eksi gelecekti. Eksi 1 bölü 2 cos 2x. Bunun bir daha integralini alacak olursak eksi 1 bölü 4 cos kandırdım sin 2x. Çapraz çarpımı yapalım arkadaşlar. 4x ile çarptığımız zaman eksi 2x çarpı cos 2x. Eksi 4 ile eksiyi çarptık. Artı sin 2x artı c ifadesini buraya koyuyoruz. Tamam. İntegralin değeri yine polinom arkadaşlar. 3 numara, 5 numara. Hemen türev diyorum. Buraya da integral diyorum. 2x karenin neyini alacağım? Türevini alacağım. 4x yapar. Burası da kaç yaptı? 4 yaptı. İntegralini alacak olursam arkadaşlar cos x ifadesinin integral değeri neye eşittir? Sin x'tir hocam. Sin x integrali eksi cos x'tir. Bunun bir daha integrali eksi sin x'tir. Çünkü cos x integralde işaret değiştirmediği için eksi aynen aşağıya gönderir. Artı deriz, eksi deriz. Buraya da artı deriz. Çapraz çarpımı yapıyorum hemen. 2x kare hocam çarpı sin x. Eksi ile eksiyi çarptığımız zaman 4x çarpı cos x. Eksi 4 çarpı sin x artı c. Okey. Arkadaşlar yine aynı mantığımız var. X eksi 1'in türevini alacağız. Değil mi? Sin x'in de neyini alacağız? İntegralini alacağız arkadaşlar. Sin x ifadesinin. X eksi 1'in türevi 1. Burası artı burası eksi. İntegralini aldığımız zaman eksi cos x. İntegralini aldığımız zaman eksi sin x'tir. Hemen şöyle çapraz çarpalım. Eksi ile çarpacak olursak eksi çarpanında x eksi 1 cos x. Eksi ile eksiyi çarpacak olursak artı sin x artı c'dir. Okey. Evet. Gelelim logaritma fonksiyonuna arkadaşlar. Burada da arkadaşlar logaritma fonksiyonu varsa ben logaritma 3 tabanında x artı 1'e ne diyeyim arkadaşlar? U diyeyim. Doğru mu? Dx ifadesi gördüğüm yere de ne yazayım? Dv yazayım. Hemen buradaki ifadenin türevini alalım. İçinin türevi bölü kendisi. Yani 1 bölü x artı 1 çarpı neydi arkadaşlar? Logaritma 3 tabanında e çarpı dx o da eşittir du'ydu. Buradaki ifadenin integralini aldığımız zaman x'imiz de neye eşittir? V'ye eşittir. U çarpı v eksi integral v çarpı ne olacak? Du olacak. Doğru mu? Evet hocam. Hemen kırmızımı alayım. Şimdi hocam u'muz ne? U'muz şu arkadaşlar, logaritma 3 tabanında x artı 1 çarpı v'miz ne hocam? X eksi v'miz ne hocam bizim? V'miz x'tir. Doğru mu? X çarpı du. Şuradaki arkadaşlar logaritma 3 tabanında e dışarı 1 bölü ln 3 olarak geçer. Değil mi? Ters çevirdiğimiz zaman çünkü bir katsayıdır. X çarpı dx bölü x artı 1 olacak. Şimdi öğretmenim burada x bölü x artı 1 ifadesi var. Ne yapacağız? Burada arkadaşlar basit kesirleri ayırma yönteminden x'i biz x artı 1'e böldüğümüz zaman Bir tane var. X artı 1. Eksi eksi dedik gitti. Eksi 1 kaldı. Bu da 1 eksi 1 bölü neye eşit olacak? X artı 1'e eşit olacak. İntegral içerisinde 1 eksi 1 bölü x artı 1 çarpı dx ifadesinin integral değeri x eksi ln mutlak değer x artı 1 artı c'dir. Doğru mu? Hemen şuraya yazıyorum arkadaşım. Son olarak cevabımızı log 3 tabanında x artı 1 çarpı x eksi 1 bölü ln 3. Tamam. Çarpanında integral değerimiz x eksi ln mutlak değer x artı 1. En sonuna da c'yi koyalım. Tamam mıyız arkadaşlar? Okey. Arkadaşlar bu videomuz burada sona erdi. Diğer videomuzda yani 10. videomuzda integral 9 testimizi çözeceğiz. Burada da yine kısmi integrasyonlara devam edip daha sonra arkadaşlar 4 sorumuz var. Bu 4 tane soruyu çözdükten sonra da belirli integrallere artık yavaş yavaş geçeceğiz arkadaşlar. Burayı bir genel olarak bir tekrarlayalım. Yani kısaca belirsiz integrali bitirmiş oluyoruz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın arkadaşlar.